Merhaba arkadaşlar, ben Balcık ve bugün size güzel bir haberimiz var. Evet, bu haberi çok beğeneceğinizden eminim. Aslında bizim beş tane kayıpmış ve birisini biz bulduk. İnanabiliyor musunuz? Karşınızda Çikolata ya da diğer adıyla Fındık. Merhabalar, benim adım Çikolata veya Fındık. Herkes farklı şeyler söylüyor. Ben e, birinci kayıp olandım ve bulundum. Aslında beni bulmak o kadar da zor bir şey değildi. Sadece beni bulduğunuz yerlere bakarsınız, orada da arkadaşlarımızın çoğunu bulursunuz. Hepinize iyi günler. Aa, şey söyleyecektim. Ben on sekiz yaşındayım ve beni çok seveceğinizden eminim. Ben bir garsonumdur ve harika bir dost canlısıyımdır. Ayrıca ben köpeğimdir. Kedi oluşuma bakmayın. Ee, L P S Minişlove bizi aldığında beni kedi olarak zannetmişti. Ama ondan sonra anladı ki ben köpeğim. Evet ve ben de Amanda'nın yani hmm, onun hmm, yani onun aynı koleksiyondan geldim. Görüşürüz Amanda. Her neyse hmm, şey artık benim kim olduğumu öğrendiniz. Ve sadece dört tane kayıp arkadaşımız kaldı ve onlar da birazdan bulunacaktır. Her neyse Balcık sizinle biraz konuşsun. Arkadaşlar şimdi birazcık bu videoyu durduruyoruz. Ondan sonra durdurduğumuzda tekrardan açacağız ve bulduk mu bulmadık mı size söyleyeceğiz. Yani diğer arkadaşlarımızı. Tamam mı? Kapatayım ben. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Biz beş, on, yirmi, yirmi dakikadır yatağımızın altında arıyorduk. Ve hatta aradığımız hepsini, bütün oyuncakları bulduk. İnanabiliyor musunuz? Evet, şimdi bütün arkadaşlarımızı tanıtmalıyız. Amanda gel. Merhaba, ben Amanda'nın kardeşi. Ah tatlım. Amanda. <laughs> Seni burada gördüğüme çok sevindim canım kardeşim benim. Ben çok sevindim. Her neyse sen, seninle sonra çay içeriz. Tamam. Benim adım Lena. Ve ben çok tatlı ve sevecen bir köpeğimdir. Çok nazik ve tabii ki de çok sessizimdir. Neyse, beni daha da videolarda tanışacaksınız. Görüşürüz. Merhaba, benim adım Winnie ve ben bir tavşanım. on iki yaşına girdim. Ve çok güzelim. Evet, böyleyim. Ben havucu çok severim. Her neyse, beni videolarda göreceksiniz. Görüşürüz.
Merhaba. Benim adım benim adım Davi. Niye Davi diye sorarsınız? Ben çok dövmeliyim ve yani dövmeli demek istedim ama Davi oldu. Gördüğünüz gibi ben çok dövmeli bir kaplumbağayım. Her neyse, beni çok beni de çok seveceksiniz. Görüşürüz. Merhaba. Benim adım benim adım B. Yani aslında da yani şey İngilizceden çevirdiğimizde, yani İngilizce Türkçe çevirdiğimizde şey oluyor, arı oluyor. B! Aa, tatlım benim. Biz onunla beraber satılıyorduk. Demiştim size yanımda birisi daha var diye. Ve biz ikimiz şu evde, küçük evde satılıyorduk. Evet, artık ailemize kavuştuk herhalde. Evet. Merhaba, benim adım Sara ve ben Balçık'la Emily'nin yanından ge- geldim. Yani üçümüz beraber satılıyorduk. Emily gel! Aa, Sara! Tatlım balcığım benim, ne kadar büyümüşsün sen. Ay, seni çok özledik. Sara, Sara! Aa, tatlım benim. Ah, seni koklamayla yıllar oldu. Neredeydin sen? Şey, biz hepimiz aslında yatağın altındaydık. Aa, L P S Minişlov'un anneannesi bizi yatağımızın altına koydu. Bu yüzden de hiç sizden haber alamadık ve siz de bizden haber alamadınız. Ama senin geldiğine çok sevindik. Hadi gel, çay partisi yapacağız. Geliyorum. Ve şimdi de, e, ve şimdi de başka bulduğumuz şeyleri de göstermek istiyoruz. Aslında bir küçük kutu dolusu bir şeyler bulduk. Ama e, konuşan e, yani bizim gibi hayvanları tanıtmak istiyorum. Aslında onlar konuşan hayvan gibi şeyler değiller. İlk önce bizim çok sevdiğimiz bir şey. Böyle dövmeleri var ve gördüğünüz gibi o da bir tavşandır. Ve alt ve arkasında da kalpler var. Orada düğmesi var. Bastığınızda böyle güzel bir tavşana dönüşüyor. Ama alt kısmını pek fazla nedense sevmiyorum. İşte gördüğünüz gibi böyle bir tane tavşanımız var. Ondan sonra böyle kapatabiliyorsunuz. İşte. Hmm. İşte böyle bir tane a, bonbonumuz var. Böyle balık. Görüyorsunuz. Ama bu yani hani altına basıyorsunuz ve burada da oysa diğerlerinin hepsi sadece iki şeyler açılıyor. Bir de bir gözler, birisi de hmm, vücutları. Oysa hem gözler hem a, bu hem de arka kuyruğu açılıyor.
Ve belki de şey hatırlamıyorum. Ee, baktınız mı bilmiyorum. En yaşlılığımız bu. En yaşlımız bu. E, bunu çok seviyoruz. Belki gördünüz, görmediniz hatırlamıyorum. Çünkü videoyu kapattım biraz önce. Ve en sevdiğim, çok sevdiğim, bayıldığım arkadaşlar, çok sevdiğim. Ben bunu çok seviyorum. En sevdiklerim, en sevdiğim bu. Tabii ki de bu. Köpekçik. Çok tatlı desenize. Gerçekten çok şeker. Ben benim en sevdiğim ve bu yüzden de o bende hep burada duracak. Ay, böyle dursun. Hep gözüm görsün diye. Ve şimdi arkadaşlar Kora'yı bizim yeni arkadaşlar tanıtma zamanı geldi. İlk önce koleksiyonumuzu göstermek istiyorum. Baştan göstereyim. Evet. Ve koleksiyonumda toplam on altı tane minişimiz var ve çok sevindim. Gerçekten çok sevindim. Şimdi de Kora tanışıyoruz Kora'yla. Merhaba arkadaşlar, yeni arkadaşlar. Benim adım Kora Solis ve ben bir prensesim. İşte bu da benim tacım, yanımdan geldi. Um, ben çok seveceğimdir, kurnazımdır ve çok da suskan bir kızımdır. Ayrıca hava atmayı da çok iyi, çok bulurum. Ve bu da benim tacım gördüğünüz gibi. Ben de on sekiz yaşındayım ve on iki sizinle tanışabiliriz. Merhaba Kora. Merhaba. Merhaba. Çok memnun oldum. Merhaba. Çok tatlısın. Seninle çok iyi arkadaş olabiliriz. Ay, you are my best friend. Thank you very much. Ay, evet. Tacımı da takayım. Bir şey soracağım. Hmm, kim kim soracaktı bir soru? Ben soracaktım. Acaba sen niye taç takıyorsun? Aa, ben bir prenses olduğum için canım. Hmm, anladım. Peki krallığından Peki krallığından uzaktan ne işin var senin? Öylesine dinlenmeye gelmiştim. Ondan sonra burada kalacağıma karar verdim. Anladım. Hepiniz e, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. L P S Minişler kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Koleksiyonumuzu tekrardan gösterelim ve tanıtalım. Sulu göz. Onunla birlikte bir. Küçük tatlı Emily. Sara. Balcık. Kora. İkizler. İkizler Emi ve Ariana. Bunun ismini değiştirdim arkadaşlar. Ariana olmasını istedim.
İki kardeşler. Aa, kardeş neden yaptığımı biliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü e, bunlar ikisi beraber geldiği için kardeş yapayım dedim. Evet, Len. Ve çok da tatlı mı tatlı Lucy. Bizim piloçumuz Jack. Tavşan Bini. Bonnie ya da diyebilirsiniz. Davi. Dövmeli. Bit. Kaplumbağa. Çikolata ya da fındık diyebilirsiniz arkadaşlar. İkisini de kabul ediyor köpeğimiz. Ve iki kız kardeş köpek olanlar. Amanda ve Lily. Aslında bunun gerçek adı Lily. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. L P S Miniş kanalına abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.